Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, 320 lira fiyatı. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, 110 lira. 6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 40 lira. Çam şekerlik, 30 lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 80 lira fiyatı. Altılı küçük kase takımı, toplam 115 lira. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 320 lira fiyatı. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 50 lira. Altılı cam kuplu çay bardağı seti, 125 lira fiyatı. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Karaca ekmek kutusu, 160 lira fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 160 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 199 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 350 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. İzolasyonlu piknik çantası, 160 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. Çerezlik kaseler, tanesi 60 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Metal standlı 21'li baharat takımı, 400 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 490 lira fiyatı. 4 katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, 85 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 45 lira fiyatı. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Üçlü güveç tencere seti, toplam 449 lira fiyatı. Masa örtüsü, 140'a 140 santim ölçülerinde, 35 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 299 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Meyir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira.
Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, 110 lira. Bayan pandof, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 200 lira fiyatı. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Desenli tek kişilik yorgan, 220 lira. 6 parça granit sahan seti, 160 lira fiyatı. Tek kişilik çarşaflı nevresim takımı, 290 lira. Çift kişilik 4 parça nevresim takımı, 300 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 399 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Beşli saklama kabı seti, toplam 40 lira. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 125 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Kili plastik saksıda yapay ağaç, toplam 30 lira fiyatı. 3 parça döküm tencere ve tava seti, her biri 28 santim boyutunda, toplam 449 lira. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 250 lira fiyatı. 5 bölmeli sunum tabak, 110 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam 30 lira. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 109 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 50 lira fiyatı. Philips kahve makinesi, tek seferde 15 fincan kapasiteli ve 3 yıl garantili, 1690 lira fiyatı. Tereyağı saklama yayma ve kesme aparatı, 70 lira fiyatı. Mermer desenli ikili banyo halısı, 45 lira fiyatı. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam 350 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı.
Mavi kapşonlu kışlık tunik, 270 lira fiyatı. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. %100 pamuklu ve kapitoneli sıvı geçirmez alez, 160 lira. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı.